Analiz T V ailesi, yine yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, öncelikle harika bir gün geçirdik. Ee, tahminlerimizin neredeyse tamamı diyelim. Şuradan gösterelim arkadaşlar. Ee, canlılarda, yani sitemizi tüm dünya kullandığı için biliyorsunuz M B S kuralı yok sitemizde. Ve yapay zeka tahminlerimizden de tamamının kazandığını görüyoruz. Sevilla Dortmund mücadelesi hariç arkadaşlar. Ayrıyetten şu anda e, ekranı vermeden önce hemen analiz ve blog kısmını göstereyim. Arkadaşlar şu anda burada da tüm Spor Toto maçlarının analizleri, yani e, normal iddaada oynayabileceğiniz şekilde analizleri paylaşıldı. Sitemizi günlük takip edebilirsiniz. Çünkü bir gün öncenin de tahminlerini paylaşmıştık. Artık günde e, her gün tahminler sitemizde paylaşılmaya devam ediyor. Biliyorsunuz şu son beş video arkadaşlar harika şeyler yapmaya devam ediyor. Bakın mesela Instagram'dan bir arkadaşımız ne yazmış? Ee, ilk yarı bir seksen oran analiziyle kendi maçlarımı kombinledim abi, sağ olasın demiş. Teşekkür ettik biz de kendisine. Yine başarılı bir arkadaşımız. Biz aynı şekilde Excel grubumuzda ve e, diğer yerlerde kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Ve bugün şurada gördüğünüz gibi üç kupon paylaştık arkadaşlar tüm uygulamalarımızda ve YouTube katılda. Arkadaşlar açıklama kısmında YouTube katıl linkimizi ve Android iOS uygulama linkimizi bulabilirsiniz. Web sitemizin de linki mevcut. Buradan da diğer e, platformlarda bize ulaşabilirsiniz. Mutlaka Instagram hesabımızdan da takip etmeyi unutmayın. Gelelim günün oran şikesi videosuna arkadaşlar. Oran analizlerimize bir bakalım. Yine açılış oranlarındayız. Ancak tabii ki her zaman olduğu gibi kapanışlara geçeceğiz. Ben şimdi günleri işaretleyeceğim. Son on gün her zaman olduğu gibi bizim için önemli olan arkadaşlar. Çünkü bazı videoları görüyorum. İşte yüzde yüz, yüzde bir milyon, yüzde beş milyon arkadaşlar böyle şeyler yok. Kesinlikle inanmayın. Mutlaka analizi, yani elinizde verilerle bir şeyler sunmalısınız. Yani işte üç tane gelip yirmi tane gelmiyorsa bu e, oran analizi, oran şikesi değildir. Bu sadece denk gelmiştir. Ama e, yüz taneden doksan tanesi, seksen beş tanesi geliyorsa bu oran şikesidir. Oran analizdir arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde videolarımıza destek olup kanalımıza da abone olursanız mutlaka zil bildirimini de açın. Her videomuzdan sizler de yararlanın arkadaşlar. Katılda her gün bir önce söylediğim gibi şuradan hemen ekstra yine göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bir gün öncesindeki yine sizlere söz verdiğimiz gibi geri döndük dedik. Banko şekilde devam edeceğiz dedik ve gördüğünüz gibi altı, iki, üç günde altı kuponumuz kazanmış arkadaşlar. sekiz kupon falan vermiştik. Bir tekli vermiştik. Onlar kaybetti. Ama diğer bütün altı kuponumuz da kazandı arkadaşlar. Mutlaka e, bizi her platformdan takip edin. Açıklama kısmında tüm linklerimiz, oran analizlerini takip ettiğimiz borsaydı, diğer yabancı sitelerin hepsi açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Şimdi oranlarımıza geçelim. Yine sizler için arkadaşlar bin iki yüz seksen yedi maç, yani ortalama olarak on on iki günü işaretledim. Bugün toplam gol üzerinden gideceğiz. Ayrıyeten bu videodan so- önce büyük ihtimalle yayınlanacak Spor Toto tahminlerimiz de kanalımızda olacak. Arkadaşlar bu vereceğim oranları not alın ama canlıda değerlendirin. Yani nasıl yapıyorduk? Maçkolik geniş ekranı maçlar başladıktan beş dakika sonra açıyoruz. dört beş golünde, toplam dört beş golünde iki sıfır beş. Bakın oranları yüksek olması açısından söylüyorum. iki sıfır beş, iki on, iki on beş, iki yirmi ve iki yirmi beş. Bu beş oranı gördüğünüzde ilk başlamadan önce bu oranlar çok düşük olacaktır. bir on, bir on beş, bir yirmi, bir yirmi beş, bir otuz gibi olacaktır. Ama başladıktan on on beş dakika sonra, hatta ilk yarıları alt biten, sıfır beş alt biten bile var arkadaşlar. Bu beş oranı gördüğünüzde iki buçuk üst olarak arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Ee, aralarından bir tanesini hatta kaldırırsanız, mesela şunu iki yirmiyi, toplamda otuz maç var.
Şöyle göstereyim. otuz maçın kaçı gelmiş? Şu anda yirmi üç. Şöyle bakalım. otuzda yirmi beş arkadaşlar. otuz maçın yirmi beşi iki buçuk üst. bir buçuk üstleri ise banko diyebiliriz arkadaşlar. Neredeyse yüzde doksan. doksan sekiz, doksan beş o aralarda bir şey. Bir tanesi gelmemiş. Gördüğünüz gibi ilk yarı bir buçuk alt biten çok fazla maç var. iki buçuk üst şeklinde bu dört oranı ya da beş oranı iki yirmiyi de değerlendirebilirsiniz. Onu da tekrar açayım. Onu eklediğimde beş maç çıkıp bu beş maçın iki tanesi alt bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden bunu canlıda değerlendirin mutlaka iki buçuk üst olarak. bir, iki, üç, dört, beş oran. Toplam dört beş golle. Şimdi diğerleriyle devam edeceğiz. Bunları notunuzu alın. Bu arada abone olup mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Oran analizleriyle devam edeceğiz. Harika şeyler bekliyor bizi arkadaşlar. Bunları daha da ilerleteceğiz. Excel grubumuzda güzel bir çalışmamız var. Ee, hem açılış oranları için hem kapanış oranları için. Hepsiyle güzel şeyler yapacağız. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar diğer oranımız devamındaki yine toplam gol aralığı dört beş gol aralığı beş yirmi beş ve beş yetmiş beş olursa ilk yarı sıfır beş gol üstü değerlendiriyoruz arkadaşlar bu maçları. Ben size neden tarihleri az tuttuğumu da söylüyorum. Çünkü sürekli algoritma değiştiği için arkadaşlar bu şekilde bir yol izliyoruz. on gün on beş günlük serilerde harika sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu yüzden videolarımızı sürekli güncel tutacağız artık. O yüzden diyorum ki e, abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bu toplam dört beş gol aralığımız beş yirmi beş ve beş yetmiş beş olacak arkadaşlar. Hepsini ilk yarı sıfır beş gol üst olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir sonraki analizimize geçelim. Bu oranlarımızı da e, dikkatlice not alıyoruz arkadaşlar. Toplam artı altı golünde üç on, üç kırk, üç elli. Şimdi bir tane daha ekleyeceğim ama arkadaşlar eklemeden önce bir göstereyim. Karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirsiniz. Ekledikten sonra maçlarımız çoğalıyor. Ancak bu son ekleyeceğimiz oran da sekme şansı var arkadaşlar. Hatta e, buna göre biraz daha fazla ama bu oranı daha çok görebilirsiniz artı altı golde. Toplamda otuz üç karşılaşmada oranları da görüyorsunuz arkadaşlar, karşılıklı gol oranlarını. bir seksen, bir seksen beş olanlar var. bir elli beş, bir kırk, bir elli. otuz üç karşılaşmada yirmi sekiz tanesi karşılıklı gol olarak bitmiş. Ancak bunun bir, iki, üç ve dört tanesi üç yetmiş beş oranı arkadaşlar. Yani tehlikeli oranımız üç yetmiş beş. Gördüğünüz gibi biten ligleri de görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Şuradan Hollanda'da gelmemiş. Hollanda Kupası, Çek Kupası. Evet arkadaşlar, genelde üç yetmiş beşi kupalarda görürseniz oynamayın. Şurada gördüğünüz gibi. Ama diğer e, tüm maçlarda mutlaka karşılıklı gol olarak değerlendirebilirsiniz. Oranlarımız neydi? üç on artı altıda bakın. Toplam gol artı altıda. üç on, üç kırk, üç elli ve üç yetmiş beş kupa maçları haricinde bunların değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Kupa maçında oynamıyoruz yani. Diğer maçlarda değerlendiriyoruz. Ee, seste bir problem varsa kusura bakmayın. Biliyorsunuz zaten bir önceki videomuzda da söylemiştim. Daha öncekinde de <laughs> söylemiştim. Bir bebeğimiz oldu. Bu yüzden sessiz konuşmak zorundayım şu anda. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.